Bugün Türkiye'nin Davos'u diye adlandırabileceğimiz bir yerdeyiz. Yanımızda da Murathan Hacıbekiroğlu var. Öncelikle sizi tanıyalım Murathan Bey.
Merhaba, ben Murathan Hacıbekiroğlu, e, Magic Group Yönetim Kurulu üyesiyim ve Çambaşı'nın işletmesini şirketimiz olarak bu sene aldık. on sekiz yıllığına yeni yatırımcısıyız buranın yani.
Bu eşsiz güzellikte harika bir yerdeyiz. Bizi de ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek, hoş geldiniz.
Ee, şöyle söyleyeyim o zaman, Magic Group olarak burada ne gibi faaliyetler gerçekleştiriyorsunuz?
Şöyle, e, bu sene öncelikle burada bir önceki senelerde yeme içme sıkıntısı olduğunu öğrendik ve bu sene hızlı bir şekilde üç tane restoran, beş tane satış büfesi, bir tane de zirvede restoran yaptık. Zirvedeki restoranımız önümüzdeki sene faaliyete girecek. Şu an dört tane restoranımız var, beş tane de satış büfemiz var. Tuvalet sıkıntıları ile ilgili altmış beş adet tuvalete ulaştık. Bütün müşterilerimizin rahatça kullanabileceği. Kızak pistimizi oluşturduk. Yaklaşık yüz metre uzunluğunda yürüyen bant koyduk ve, e, genişliği yüz metre olan bir kızak pistimiz var şu an. Bütün misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz. Onun haricinde, e, gerekli eğlenceli aktiviteler için kar motoru turlarımız var, A T V turlarımız var. E, burada hafta sonlarında özellikle pandemide yasaklarımız kalktıktan sonra, e, belli D J performanslarımız olacak, eğlencelerimiz olacak. Yani burayı artık tamamen bir kayak merkezi haline getirip tam bütün dünya standartında bir hizmet vermeyi hedefliyoruz. Buna da başladık bu sene. Önümüzdeki yıllarda da yatırımlarımız devam edecek. on iki adet bungalovumuz var konaklamak için. on ikide odalı bir otelimiz var şu anlık. Ee, bunlarla ilerliyoruz. Önümüzdeki sene de daha detaylı, daha fazla yatırımlarımız gelecek buraya.
Yani bungalovlar biliyorsunuz ki oldukça rağbet gören yerler.
Evet.
Bunların kapasitesini arttırmayı düşünüyor musunuz?
Evet, önümüzdeki sene inşallah bir on sekiz tane daha bungalov yapmayı düşünüyoruz. Otelimizi, on iki odalı otelimizi genişletmeyi düşünüyoruz. Onun da üstüne bir restoran daha yapmayı düşünüyoruz. Bu sene yetişemediğimiz için bir, bir sonraki senenin planlanmasında var. Bungalovlar çok yoğun gerçekten. Elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazen hatta sıkıntılar yaşanıyor bununla ilgili. Ee, şu an mesela Şubat'a kadar bütün rezervasyonlarımız full ve şöyle bir şey var. Hani burada uçak bileti gibi kapora sistemiyle çalışıyoruz. Sistemimiz, e, biz normalde de otelcilik yapıyoruz zaten farklı kayak merkezlerinde. Sistemimiz yirmi dört saat içinde ödemesi alınmayan odayı otomatik olarak boşa atıyor. O yüzden dolayı müşterilerimize de sürekli söylüyoruz. Ön rezervasyonla birlikte yirmi dört saat içinde asıl rezervasyonunuzu da oluşturun diye. Bazen aksaklıklar yaşanabiliyor. Onlarla ilgili buradan özür dileyelim. İnşallah seneye daha kapasitemizi arttırdığımızda bunlara gerek kalmayacak. Ama ricamız rezervasyon yapıldıktan sonra, ön rezervasyon yapıldıktan sonra kaporalarını yatırıp rezervasyonu garantiye alırlarsa hiçbir sıkıntımız olmaz.
Yani e, buradan da duyuralım. E, rezervasyon yaptırdıktan sonra yirmi dört saat içerisinde depozitoyu öde-, ödenmesi gerektiğini e, Murathan Bey'in de eşliğiyle söylemiş olalım.
Evet.
E, peki Murathan Bey, şimdi e, biliyorsunuz kayak merkezlerinde oldukça etkinlikler rağbet görüyor. Yani, e, şimdi e, yaz sezonunda mesela rafting yapılıyor, kanolar yapılıyor. Siz e, böyle bir kış Zamanında nasıl bir etkinlikler yapmayı düşünüyorsunuz?
Kış,
Biliyorum pandemi var ancak hani onun yanı sıra neler olabilir?
dediğim gibi kışla ilgili mesela snow tube getirdik. Bunlarla ilgili özel e, pistimizi ayarladık. Kızak pistinde. Kızak haricinde snow tube'lerimiz olacak. E, bu gerçekten dünya çapında çok eğlenceli bir aktivitedir. Onun haricinde kar motoru turlarımız var. Kar motoru yapabilecek insanlar. Trekking dolaşabilecekler, yine yürüyüş turlarımız var. E artık kayak yapabilecekler. Bu sene on bir pist olmak üzere bayağı bir pistlerimiz de genişledi ve şu an bütün pistlerimiz açık. İki tane telesiyejimiz var. on bir pistten de kayak yapabilirler ve gerçekten ciddi, çok keyifli pistler. Kimse bilmiyoruz diye düşünmesin. Kayak odamızdan eğitim de alabilirler. Çok zor bir sporda değildir yani. Ufak bir şeyle, antrenmanla, dersle herkes bundan keyif alabilir.
Ee, peki bu mesela yarış tarzında etkinlikler oluyor. Onlar da olacak mı acaba?
İnşallah önümüzdeki senelerde olacak. Bu sene olmasa da bir iki üç sene içinde hedefimiz var. Artık açıldık. Bütün herkesi bekliyoruz. Buradayız. En iyi hizmeti verebilmek için her zaman burada olacağız.